Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum herkese. 13 Ekim 19 Ekim arası bir haftalık burçları neler bekliyor kısaca size anlatacağım arkadaşlar. İlk önce birinci burcumuz Koç burcuyla başlıyorum. İnşallah güzel bir haberler alırsınız arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, bu hafta eş veya ortaklarla mücadele vermeniz gereken durumlar oluşabilir sizin için bu hafta. Kardeş, eş, akrabalar ile anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Fikir ayrılıkları çok fazla gündemde olduğu bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Kariyer hayatınızda bir süredir düşündüğünüz, oluşturduğunuz planları harekete geçireceğiniz, hayata geçireceğiniz bir hafta sizin için bu hafta. Diğer yandan da harcamalarınıza, ani maddi kayıplara dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız ile hafta sonu yollarınızı ayırabilirsiniz. Hayatınızda insanları ayıklayabilirsiniz sevgili koçlar. Diğer yandan da partnerinizle kıskançlık sorunları yaşayabileceğiniz bir hafta görünüyor sizin için sevgili Koç burcu. Ve sevgili boğalar, bu hafta sevgili boğalar maddi ve finansal konularda düşüş veya harcamalar büyük olabilir bu hafta. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Eşiniz veya ortağınızla maddi durumlarda, mali ve finansal konular durumlarından ötürü sorunlar, problemler artabilir bu hafta sevgili boğalar. Diğer yandan da sağlığınız konusunda bu hafta dikkatli olmanızda fayda var. Bağışıklığınızın düşmemesi adına yediklerinize, içtiklerinize ve çevrenizde biraz böyle biliyorsunuz salgın var arkadaşlar. Özellikle boğalardan sonra herkese diyorum. Bu hafta için sağlık konusunda özellikle boğaların dikkat etmesi gerekiyor. Diğer yandan da iş ortamında bazı iletişim sorunları yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Eğitim, uzak yolculuklar konusunda hareketli bir hafta sizi bekliyor. Diğer yandan da bu hafta kariyer konusunda bazı yeni kararlar almanız gerekebilir. Ve diğer yandan da aile büyüklerinin sağlığı ile ilgili konular gündeminiz olabilir bu hafta için sevgili Boğa burcu. Ve bir sonraki burcumuz sevgili İkizler burcu. Bu hafta sevgili İkizler burcu eş veya ortaklarla olan iletişim yoğunlaşıyor bu hafta. Sizin için sevgili ikizler emeklerinizin sonuçlarını almaya başlayabileceksiniz bu hafta. Ancak diğer yandan da insanlarla fikir ayrılıkları çok fazla gündeme gelebilir bu hafta sevgili ikizler. Diğer yandan da maddi ve finansal açıdan birikimlerinizi ve harcamalarınızı biraz denge getirmek isteyebilirsiniz. Biraz zorlanabilirsiniz bu hafta. Eğer varsa çocuklarınızın sağlığı ile ilgili konular gündeminiz bu hafta önceliğiniz olabilir. Diğer yandan da araç alım, satım, sigorta gibi işlemler için gibi konular gündeminizde bu hafta için sevgili İkizler Burcu. Ve bir sonraki burcumuz sevgili Yengeç Burcu. Sevgili Yengeçler, bu hafta gayrimenkul, yani alım, satım, kira sözleşmeleri, taşınma gibi konular gündeminiz ve odağınız olabilir sevgili yengeçler.
Eş veya ortakların sizden beklentileri yüksek olduğu bir hafta bu hafta sizin için sevgili yengeçler. Aranızda duygusal çatışmalar, anlaşmazlıklar meydana gelebilir. Eş veya ortaklarla, yani iş arkadaşları, eş veya ortaklarla aranızda duygusal çatışma ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Bu hafta sevgili yengeçler dikkatli olmakta fayda var. Özellikle ailenizin dahil olduğu konularda bazı zorlu diyaloglar içinde olabilirsiniz. Biraz sürtüşmeli, biraz gergin iletişimler olabilir ailenin de dahil olduğu konular. Diğer yandan sevgili yengeçler, sağlığınız konusunda dikkat etmeniz biraz önemli olduğu bir hafta. Hassas olmanız gereken diğer bir burcumuz da Yengeç burcu. Sindirim sistemi ve böbrek konularınızın hassas olduğu bir hafta. Dikkatli olmanızı öneriyorum sevgili Yengeç burcu. Ve sevgili Aslan burcu, bu hafta yakın çevre, kardeşlerle yapacağınız diyaloglar önem kazanıyor sizin için. Diğer yandan da ticari konularda şanslı etkiler altındasınız sevgili aslanlar. Çalışma ortamı veya arkadaşlarınızla iş konusunda sizi bunaltan konular gündeme gelebilir. İş hayatınızda, iş bulunduğunuz ortamda sevgili aslanlar ve iş yaşamınızda bazı dengeler değişmeye başlıyor sevgili aslanlar. Kariyer konusunda bazı sözleşmeler, anlaşmalar sonlanabilir. Bazı yeni başlangıçlar başlayabilir bu hafta için. Yeni başlangıçlar içerisine girebilirsiniz sevgili aslanlar. Sizden bağımsız hareket eden herkese vereceğiniz tepkiler yüksek bu hafta. Tüm bu konular arasında biraz denge oluşturmak sizi zorlayabilir hayatınızda. Bu hafta için biraz dengede durmakta, enerjinizi dengeye getirmekte biraz zorlanabilirsiniz sevgili Aslan Burcu. Ve 6. burcumuz sevgili Başak Burcu. Bu hafta ev, aile ile ilgili konular önceliğiniz, odağınız sevgili Başaklar. Eskiyle bağlantılı duygularınızı ifade etmek, geçmişe yönelik çözemediğiniz konuları gündeme taşımak isteyeceğiniz bir hafta. Bu hafta itibariyle kendinizi daha doğru, daha rasyonel şekilde ifade etmeye başlayacaksınız sevgili Başaklar. Eşiniz ve ortağınız varsa eğer, eşiniz ve ortağınızla anlaşmazlıklar yaşadığınız konuları çözmeye başlayacaksınız bu hafta sevgili Başaklar. Maddi açıdan ise sizi sıkıntıya sokacak harcamalardan kaçınmanızda fayda var bu hafta için. Ve diğer yandan da sevgili Başaklar, sağlık konusunda özellikle diş ve alerji konularına dikkat etmeniz gereken bir hafta sizi bekliyor sevgili Başak Burcu. Ve 7. burcumuz sevgili Teraziler. Bu hafta yakın çevreniz, komşularınız, aileniz ile ilgili konular odağınız, gündeminiz oluyor sevgili teraziler. Kardeşleriniz konusunda anlaşmazlık yaşadığınız, orta yolu bulamadığınız durumlar oluşabilir kendiniz için. Ve diğer yandan da bu hafta itibariyle sevgili teraziler, hayatınızdaki otorite figürler, yani kendinizden büyük ya da iş konusunda otorite üst konumunda olan kişilerle, otorite figürlerle odağınız, gündeminiz olacak bu hafta görünüyor. Ve aile içindeki büyükleriniz de, yani biraz ailemizdeki bir otorite olarak da onlar da görebiliyoruz. Aile içindeki büyüklerin sağlığıyla ilgili konularda kendinizi zorlamış hissedebilirsiniz sevgili teraziler.
Kariyer hayatınızda iletişim sorunlarına, anlaşma iptallerine, hukuki anlamda zorlu mücadele dikkat çekiyor. Bu haftanın biraz kariyer hayatınız ve diğer yandan dediğim gibi anlaşmalar, hukuki konularda biraz zorluklar, iptaller bu hafta odağınız sevgili teraziler, dikkatli olmakta fayda var. Hafta sonu geldiğinde sevgili teraziler beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir. Biraz dikkatli olun derim. Yatırımlar konusunda tüm mal varlığınızı kaybetme riski taşıyan durumları uzak durmanızı öneriyorum. Böyle risk, böyle yani borsaydı falan böyle para çok güzel gelecek falan diye böyle bütün paranızı o konuya yatırmayın teraziler. Dikkatli olmanızda fayda var. Kontrol şekilde hareket etmenizi öneriyorum bu hafta için yatırım konusunda. Tabii yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar bunlar. Ve sevgili akrepler, bu hafta maddi konular, kazançlarla ilgili durumlar önemini kazanıyor odağınız bu hafta sevgili akrepler, maddi konular, kazançlar. Ve arkadaş grupları ile sevdiğiniz insanlar ile bir araya gelmek, sosyalleşmek isteyebilirsiniz sevgili akrepler. Ve diğer yandan da maddi açıdan altından kalkamayacağınız borçlanmalardan uzak durmanızın önemli bir konusu bu hafta için akrepler. Ve diğer yandan da aşk hayatınızda kalıcı kararlar almak için bu hafta harekete geçmeniz mümkün. Ve duygusal pek çok konuda size zarar vermeye çalışan insanlardan uzaklaşmak, hayatınızda bir elemeye gidebilirsiniz sevgili akrepler. Yani hayatınızda size bana zarar veren, beni aşağı çeken, benim moralimi bozan insanları hayatından çıkarıyorum diyebilirsiniz bu hafta sevgili akrepler. Ve hafta sonuna geldiğimizde sizin için yeni kararların alındığı, kendi kendinizi korumaya aldığınız bir sürece giriyorsunuz sevgili Akrep Burcu. Ve sevgili Yay Burcu, bu hafta kendinizle ilgilenmek isteyeceğiniz ve etrafınızdaki insanların gerçeklerini sorguladığınız, acaba hayatındaki insanlar neden var diye hayatınızda gerçekliğini sorguladığınız bir hafta sizi bekliyor sevgili Yay Burcu. Arkadaşlıklar, aşk hayatınız konusunda beklentileriniz, sizden bekleyenleri gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Biraz hayatınızı ve çevrenizdeki sosyal çevrenizi sorguladığınız bir hafta sevgili yaylar. Maddi açıdan kendinizi toparlamak adına yine kararlar alabilirsiniz. Bu hafta yapacağınız harcamalara dikkat etmenizi öneriyorum sevgili yaylar. Aynı zamanda arkadaşlarınızın sizden borç para, yardım isteme ya da finansal açıdan kendinizi rahat hissetmeyeceğiniz bir hafta olabilir bu hafta için sevgili yaylar. Ama sağlık konusuna da geldiğimizde küçük operasyonlar gündeme gelebilir. Üreme organları konusunda bazı kontrollere yaptırmanız gereken bir hafta olabilir sevgili yay burcu. Ve sevgili oğlaklar, bu hafta kariyer konusunda planlama yapmak, harekete geçeceğiniz adımlar, strateji belirlemek adına harekete geçeceğiniz bir hafta sizin için. Bu hafta bazı anlaşmalar, sözleşmeler söz konusu. Yine kararlar almanız gerekebilir bu hafta için sevgili oğlaklar.
Bazı birliktelikler son vermeniz, bazı kariyer planlarınızı iptal olması gibi süreçler gündeminize gelebilir. Yani bazı birliktelikler ilişki olabilir, arkadaşlık olabilir ya da kariyer planınız konusunda sevgili oğlaklar iptaller gibi ya da hayatındaki bazı insanlarla ilişkinizi, iletişiminizi kesmeniz gibi o tip konular gündeminize gelebilir bu hafta oğlaklar. Hafta sonuna baktığımızda maddi açıdan kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. Ve sevgili kovalar, bu hafta sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, diğer yandan yurt dışı bağlantılarınız ile yoğun görüşme yapabileceğiniz, çok sosyal olduğunuz bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Aşk hayatınız ve arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde fikir ayrılıkları meydana gelebilir bu hafta için. Sevgili kovalar, kendi içinize dönmek, etrafınızda pek çok kişiyle bağlantınızı kesmek isteyebilirsiniz bu hafta. Aile içinde bu hafta bazı anlaşmazlıklar söz konusu olabilir sevgili kovalar. Akrabalarınız, kardeşlerle olan gündemi sizi fazlasıyla meşgul edecek bu hafta. Hafta sonuna baktığımızda aile, iş, otorite figürleriyle mücadele etmeniz gereken durumlar oluşabilir. Biraz zorlu mücadele hafta sizi bekliyor sevgili Kova burcu. Ve en son burcumuz sevgili balıklar. Bu hafta sevgili balıklar kariyer hayatınız, çalışma hayatınız, ortak gelirler gibi konular gündeminiz olacağı benziyor. Eğer varsa eşiniz veya iş ortağınız, ortaklarınız da gelirlerinizin arttırmak adına harekete geçebilirsiniz sevgili Balık burcu. Aile içindeki kadınların sağlığı ile ilgili konularda sizi meşgul edebilir sevgili balıklar. Bu hafta sosyalleşmek, sizi kısıtlayan düşünce ve duygulardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Hafta sonu geldiğinde sağlık konuları dikkati ve odağınız oluyor sevgili balıklar. Dikkatli olun. Özellikle akrabalarınız, yakın çevrenizdeki insanlarınızın, yakınlarınızın sağlık problemleriyle bulaşıcı olmaması adına kendi bağışıklığınızı korumanızı öneriyorum sevgili balıklar. Biraz sağlıkla ve çevrenizdeki ailenizdeki insanların sağlığıyla uğraşabileceğiniz bir dönem görünüyor sizin için. Kendinizi ifade etmeniz, diğer yandan da yanlış anlaşılmaları düzeltmek için çok fazla konuşmanız, kendinizi anlatmak, ifade etmeniz gereken bir hafta olacağı benziyor sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, bu hafta 13 Ekim 19 Ekim arasında, pardon. 13 Ekim 19 Ekim arasında burçları neler bekliyor 12 burcu anlattım. İnşallah güzel bir hafta gerçekleşelim, yaşayalım. Huzurlu ve mutlu, sağlıklı bir hafta olsun bizim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsunuz, abone olmayı unutmayın. İnşallah haftaya tekrar gene güzel böyle bir astrolojik gündemle haftaya bizi neler bekliyor onlara güzel anlatabileceğim bir zamanda gene karşılaşırız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.